Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. Sadaka Resulullah. Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Muhterem Müslümanlar, bir kurban bayramına daha yaklaşıyoruz elhamdülillah. İslam'ın şiarı birlik ve beraberlik ve kardeşliğimizin nişanesi olan kurban ibadetini eda etmemize sayılı günler kaldı. Kurbanlıklar alınmaya başlandı. Yüce Rabbim sağlık ve afiyet içerisinde Kurban Bayramı'na ulaşmayı hepimize nasip eylesin. Aziz müminler, kurban akıllı, buluğ çağına ermiş ve dinen zengin sayılan bir Müslümanın bayram günlerinde şartlarını taşıyan hayvanları Allah rızası için kurban etmesidir. İnsanlık tarihi ile yaşıt bir ibadet olan kurban, Cenab-ı Hakk'ın bizlere bahşettiği nimetlere karşı şükrümüzün ifadesidir. Ona duyduğumuz muhabbetin bütün sevgilerin üstünde olduğunun ilanıdır kurban. Onun rızasını her şeyden üstün tuttuğumuzun göstergesidir. Hasılı kurban, malımızı, canımızı ve sahip olduğumuz her şeyi Yüce Rabbimizin yolunda seve seve feda edebileceğimizin sembolüdür.
Kıymetli kardeşlerim, kurban bir hayvanı kesmekten ve onun etinden istifade etmekten çok daha derin mana ve hikmetler barındırmaktadır. Kurban takvadır. Rabbimizin bütün emirlerine gönülden teslim olmaktır. Nefsimizin cimriliğinden, dünyanın geçici heveslerinden, Allah'ın rızasına ulaşmamıza engel olan günahlardan uzak durmaktır kurban. Cenab-ı Hak, "Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum." Kurbanların etleri de kanları da Allah'a ulaşmaz. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır buyurarak bu hakikati bizlere hatırlatmaktadır. Kurban vahdettir. Renk, dil ve coğrafya ayrımı gözetmeksizin ümmeti Muhammed olarak bir araya gelebilmek, sevinçleri ve hüzünleri paylaşmaktır. Merhamet ve muhabbeti evimizden başlayarak sokağımıza, şehrimize ve tüm dünyaya hakim kılmaya gayret göstermektir. Kurban duadır. Yetimlerin, öksüzlerin, kimsesizlerin yüzlerinde tebessüm olmaktır. İhtiyaç sahiplerinin hanesine mutluluk ve muhabbet taşımak, sevindirirken sevinmek, paylaşırken huzur bulmaktır kurban. Değerli müminler, ibadetler Allah'ın emrettiği ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tatbik ettiği şekliyle yerine getirilir. Dolayısıyla kurban kesmek yerine bedelinin muhtaç kişilere ya da yardım kuruluşlarına verilmesi ile kurban ibadeti eda edilmiş olmaz. Bir küçükbaş hayvan tek kişi tarafından kesilebilir. Bir büyükbaş hayvan ise tamamı kurban kesme niyetini taşıyan en fazla 7 kişi tarafından kurban edilebilir. Her bir büyükbaş kurban kendi içinde hisselere ayrılmalıdır. Bu sebepledir ki bir hisseye birden fazla kişi ortak olamaz. Bazı organizasyonlarda olduğu gibi kurbanların kesilerek etlerinin birbirine karıştırılması, sonra da hisse sahiplerine kilo ile verilmesi caiz değildir. Kurban kesim işlemleri mutlaka bayram namazından sonra yapılmalıdır. Bayram namazından önce kesilen kurbanlar kurban ibadeti yerine geçmez. Ayrıca bir hisseye birden fazla kişiden bağış toplanarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına kurban kesilmesi gibi bir uygulama dinimizde asla yoktur. Bu bir bid'attir, dinimizi ve ibadetlerimizi istismar etmektir.
Aziz müminler, kurban ibadetinde esas olan kişinin kurbanını bulunduğu yerde kendisinin kesmesi ya da kestirmesidir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurban emri geldikten sonra her yıl kurbanını kesmiş, ümmetini de kurban kesmeye şöyle teşvik etmiştir. Ademoğlu kurban bayramı günü Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapamaz. Bununla birlikte kurbanını bulunduğu yerde kendisi kesme imkanı bulamayan veya ikinci bir kurban kesmek isteyenler yurt içinde ya da yurt dışında vekalet yoluyla kurbanlarını kestirebilirler. Kıymetli müminler, Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki dün olduğu gibi bugün de âli cenap milletimizin emanet ettiği kurbanları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak isteyen nice hayır kuruluşumuz hizmetlerine devam etmektedir. Türkiye Diyanet Vakfımız da bu hayır kuruluşlarından biridir. Geçen yıl vakfımız marifetiyle yurt içinde ve yurt dışında olmak üzere milyonlarca kişiye kurban etlerini ulaştırdık elhamdülillah. Bu yılda vekalet yoluyla kurban kestirmek isteyen kardeşlerimize ibadet bilinciyle şeffaf ve hesap verilebilir bir şekilde rehberlik etmeye ve başta Gazze olmak üzere ulaşabildiğimiz bütün mazlum ve muhtaçların duasını almaya devam edeceğiz inşallah. Bu vesileyle sizleri din görevlilerimiz ve müftülüklerimiz aracılığıyla bu iyilik seferberliğine katılmaya davet ediyorum. İbadet ve taatlerimizin Yüce Rabbimiz katında makbul olmasını niyaz ediyor. Hutbemi Hac suresi 34. ayetin mealiyle bitiriyorum. Biz her ümmete kurban kesmeyi meşru kıldık ki, kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar. İlahınız tek bir ilahtır. Ona teslim olun. Allah'a teslim olan kişilere bunu müjdele. Rabbim cümlemizi Kurban Bayramı'na erişebilmeyi, kurbanımızı hakkıyla kesebilmeyi, ibadetlerimizi yapabilmeyi nasip eylesin. Memleketimiz adına her alanda ve sahada çalışan kardeşlerimizi muvaffak eylesin ve onların amellerini kendi rızasına ilhak eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللّٰهِ الْإِسْلَامُ.
Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ Seyyidina Ebi Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's sıdkı vel vefâ ve bakiyetil aşeretil mübeşşereti ve ehl beytil Mustafa ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ansur İslam vel muslimin ve a'izzel İslam alel kuffar ya Rabbel alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.